Konuş Bakayım'ın bu bölümünde tekrardan Eminönü'ndeydik. Halkımıza ne sorduk halkımıza? Neyse hadi hep birlikte izliyoruz. Matematiği bulan kişiye ne söylemek istersin?
Matematiği bulan kişiye ne söylemek isterim? Kahvede. Özellikle senin sayende bayağı uğraşmalar oluyor. Bakkallar senin sayende geçiniyor zaten. Tahtakale piyasası sana borçlu yani. Şu andaki gelen bütün gelirlerin sebebini. Sen bir dahisin demek isterim.
İyi bir şey yapmıştır. Hesap kasap işi.
Kendisine teşekkür ediyorum ve seviyorum yani matematiği öyle.
Allah onun belasını versin gerçekten. İki notumun toplamı 46 bile değil ki Allah onun belasını versin.
Keşke bulmasaydı daha iyiydi ya.
Matematiği bulan kişiye ne söylemek isterim? Yani çok iyi yaptı demek isterim. Yani Allah razı olsun. Matematik olmasaydı zaten ticaret olmazdı.
Vallahi ne söyleyelim, adam iyi ki bulmuş yani. Matematik olmasa hayat olmaz.
Ona mı ne söylemek isterim? Ben zeki adamım. Matematik. Güzel bir adam, iyi bir adammış. O adam cennetlikmiş bana göre. Niye biliyor musun? Bazıları mesela hiçbir şey koymaz. Ne olur? Sıfır olur. Ama matematiği bulmuş adam. Daha zeki bir adammış. Ne diyeyim onun hakkında?
Matematiği bulan kişiye matematik neden herkese hitap etmiyor?
Allah razı olsun ya. O matematiği bulandan var ya, ya böyle gönül rahatlığıyla uyusun.
Matematiği bulan kişiye teşekkür ediyoruz. Eğer matematik olmasaydı bugün biz buralarda olmazdık. Ticaretimizin en önemli payı.
Uyarırım.
Nasıl uyarırsın?
Biraz daha bu matematiğin zayıf olması için.
Ha, çok çok bulmasaydın.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çarpma bölme yetiyor.
Aynen öyle.
Matematiği bulan kişiye ne söylemek istersiniz?
Ben anasını sikeyim.
Ben hayatını sikmek istiyorum. Yani nasıl bir insan ne yaşadı bunu buldu bilmiyorum ama ona lanet olsun. Hadi gidelim.
İşi gücüm yok onun, ben tahtasını sikeyim ya. Hadi
Lanet olsun ona. Kolay gelsin.